Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese Ramazan yılını, ayını kutluyorum. Herkese iyi oruçlar, iyi iftarlar diliyorum. Ee, bugün konumuz arkadaşlar, WinRAR nedir, ne işe yarar? Ondan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar WinRAR ee, bir dosyayı arşivlemenize yarayan bir programdır. Şöyle göstereyim size. Örneğin benim bir dosyam var. Ee, mesela şu olsun. Mesela bunun bir nokta yirmi altı megabayt. Biz arkadaşlar bunu internete atacaksınız. Ee, WinRAR'layıp atarsınız genelde. Çünkü onun dışındaki atım, atımlar pek güvenli olmuyor ya da uğraştırıcı oluyor ya da tek tek atmanız gerekiyor vesaire. WinRAR'la atmak en iyisi. Çünkü WinRAR düzenliyor yani bir nevi. Ee, yani WinRAR'lamak arkadaşlar bir nevi şey yapıyor. Yani kitapları toplayıp dolaba koyarsınız ya, onun gibi topluyor yani, öyle söyleyeyim. Mesela bunu buraya atıyorsunuz. Burada işte sıkıştırma yöntemini seçiyorsunuz. Burada işte en iyi yaparsanız e, boyutunu düşürebildiği kadar düşürüyor. En hızlı yaparsanız e, boyutunu aynı yapıyor. Hızlı yapması için. Normal yaparsanız normal yapıyor. En hızlı yapalım mesela. Tamam yapalım. Bakın bir otuz iki yirmi yedi çıktı. bir yirmi altı hatta boyutu yükseldi şu an gördüğünüz gibi. En hızlı yaptığın zaman arkadaşlar boyutu yükseltiyor ama hızlı atıyor yani. Ama tabi şimdi bakın ben bunu WinRAR'ladım arkadaşlar. Bakın kilobaytını görüyorsunuz değil mi? altı yüz yetmiş sekiz kilobayt. Dosyanın kendisi ne kadar? bir nokta yirmi altı. Bakın yani bayağı bir tasarruf ettiriyor yani WinRAR'lamak. En hızlı yaptığım halde. Ee, bunu mesela buradan dosyaları sil. Evet yapabilirsiniz. WinRAR'ı da siliyor buradan komple arkadaşlar. Ee, WinRAR yükleyecekseniz önceki videolarımda dediğim gibi işte winrar nokta com direkt Google'a WinRAR yazın. WinRAR'ın çıkan ilk sitesine girin. Burada arkadaşlar WinRAR satın al diyor. Zaten WinRAR e, yani ücretsiz bir program değil. Ücretli bir program. Ama WinRAR'da şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela bir deneme sürümümüz bittiği zaman size deneme sürümünüzün bittiğini söylüyor ama kullanmaya hala devam edebiliyorsunuz. Yani öyle bir güzelliği var. Tabii WinRAR satın al dersem şu an bakalım kaç para. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an otuz dolar. Bu da maintenance ne demek bilmiyorum. Yani otuz dolar bizim ülkemizde şu an kaç para? Şuraya bakın, şuraya bakın. dört yüz kırk bir T L yani.
Evet. Ülkede yani her dolar arkadaşlar. İşte her şey dolar. Program ve dolarla alınıyor yani. Şimdi WinRAR'a tekrar girdim. Bakın burada zaten deneme kopyası yazıyor. Çünkü ben bunun tam sürümünü almadım arkadaşlar. Ee, çünkü otuz dolar veremem. Yani Türkiye'de yaşıyorsanız siz de kolay kolay veremiyorsunuzdur. Emin olun. Evet, bunu buraya atıyorum ben. Mesela bugün burada normalde de en iyi yapayım mesela. Tamam yapayım. Bakın altı yüz yetmiş sekizde altı yüz yedi. Yani bir altmış kilobayt daha düşürdü yani. Bu bayağı bir tasarruf etmenizi sağlar. E bir daha koymak isterseniz arkadaşlar. Şifre koymak isterseniz burada parola ayarla deyip buraya parolanızı girip tamam dediğiniz zaman e, WinRAR'ı şifreliyor arkadaşlar. Arşivi kitle derseniz direkt tıkladığınız zaman direkt kilitliyor, sizden bir e, şifre istiyor. E, genel kullanım bu şekilde arkadaşlar. E, diğerleri biraz daha ayrıntıya giriyor. Yani çok ayrıntıya girme, yani girerseniz o size kalmış. Buradan bakabilirsiniz tek tek. Ne ne işe yarıyor falan. Ama çoğu çoğu özellik pek bir işinize yaramaz. Bu anlattıklarım en çok kullanacağınız şeylerdir. Umarım video yardımcı olmuştur. Kendinize iyi bakın.